İnsanların bir enerji topluluğunun parçası olmalarını sağlayan en büyük küresel topluluk güneş enerjisi programıyla tanınan SunMoney Solar Group, dijital iş ağına yapay zekayı entegre etti. SunMoney, Topluluk Enerji Santrali programını otomatik çevrimiçi satışlarla birleştiren bir akıllı dijital iş ağı, iş modeli oluşturdu. Sonuç olarak program, topluluğun gücünden, güneş enerjisinin potansiyelinden ve çevrimiçi satışların karlılığından tam olarak yararlanabiliyor. SunMoney, yenilenebilir enerji yatırımlarını küçük, özel yatırımcılar için daha erişilebilir hale getirmede tescilli sistemini daha sağlam ve verimli hale getirmek için mevcut teknolojileri ileri düzeyde kullanmaktadır. Yapay zeka entegrasyonuyla ilgili olarak SunMoney'in Networking Baş Sorumlusu Peter Bahorecz şunları söyledi.
Sistemimiz yapay zekayı dört alanda kullanıyor. Belirli bir süre içinde daha yüksek kalitede daha fazla içeriğin üretilebildiği çevrimiçi içerik üretimi var. Çeviriler, programın dil ortamını taradığı ve ilgi alanlarında varyasyonlar sunduğu bir başka alandır. Ayrıca, maliyetli film yapımına gerek kalmadan birden fazla dilde video üretebildiğimiz video üretiminde de kullanılıyor. Daha sonra, Facebook ve Google tarafından sağlanan ve yapay zeka tarafından da desteklenen hizmetleri kullanıyoruz.
SunMoney'nin temel programıyla karşılaştırıldığında, dijital platform altı ay içinde yüzde beş üyelikle temel programın güneş enerjisi santralinin dörtte biri büyüklüğüne ulaştı. Bu da aslında yeni platformun şimdiden on altı hat daha hızlı büyüdüğü anlamına geliyor. Buna ek olarak, hizmeti satın alan müşteriler, kendilerine güneş enerjisi üretiminden düzenli gelir sağlayan bir güneş enerjisi payı ve topluluğun büyümesinden başka bir gelir akışı sağlayan bir reklam paketi içeren bir paket aldılar. Orta Doğu Avrupa'da güneş enerjisi santralleri kurma, işletme ve satın alma çalışmalarıyla tanınan SunMoney, temiz enerji gündemi hakkında etkili bir farkındalık yaratarak ve iş platformunu optimize etmek ve üyelerine en iyi getiriyi sağlamak için yapay zekayı benimseyerek geleceğe odaklanmıştır. SunMoney, Haziran ayında düzenlenecek olan Arap Yeşil Zirvesi'ne katılacak ve SunMoney Pazarlama Direktörü Zoltan Rendes de saygın konuşmacı panelinin bir parçası olacak.